Evet, merhaba Sayın Kılıçdaroğlu. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Ben el kaldırmıştım biraz önce.
Estağfurullah. Tamam.
Biraz önce dediniz ki iktidar olduktan sonra dediniz. Bu ince ayrıntıyı kaçırmak istemedim. İktidar olduktan sonra demiştiniz. Sesim geliyor mu acaba?
Ses geliyor, evet. Bir şey söylemiştim, orayı ben kaçırdım.
Bu İktidar olduktan sonra demiştiniz. Bu ince ayrıntıyı kaçırmak istemedim kesinlikle.
Evet.
Bugün de zaten konuşmanızı dinledim bu sabahki. Şunu sormak istiyorum ben.
Evet.
Sizin hazır olduğunuzu söylediniz. Millet İttifakı'nın adayı için peki görüşmeler başladı mı? Hemen böyle bir soru da sormak istedim size çünkü çok heyecanlı bir seçmen kitlesi var şu anda ve her gün konuşulan bu konu bu. Her gün insanların acaba ne olacak dediği ve sokakta da bu konuşuluyor, sosyal medyada da bu konuşuluyor. Bunu çok merak ettim. Cevaplarsanız çok sevinirim.
Şimdi şöyle, önümüzde bir seçimler var tabii. Seçimlerin ana aktörü Cumhurbaşkanı. Kim Cumhurbaşkanı olacak? Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye. İki ittifak var malum. Bir Cumhur İttifakı var. Orada bir sorun yok. Erdoğan aday olduğunu zaten ifade ediyor. Sayın Bahçeli de evet biz destek vereceğiz, bizim Cumhurbaşkanı adayımız Erdoğan'dır diye bir açıklama yaptı. Millet İttifakı ise henüz daha kendi aramıza gelip Cumhurbaşkanı adayını konuşmadık. Kimin olup olmayacağı konusunda da herhangi bir düşünce söz konusu değil. Belki bireysel olarak hani Meral Hanım'ın kafasında, Temel Bey'in kafasında olabilir. Ama dediğim gibi bir araya geldik, şu olsun veya bu olmasın şeklinde bir düşüncemiz olmadı. Orada öncelikle iki ihtimal var. Yani iki olasılık var. Birincisi şu, yani hepimiz bir Cumhurbaşkanı adayı üzerinde anlaşırız ve o adayı deklare ederiz, onu destekleyeceğimizi söyleriz. İkincisi ise her partinin, ittifakı oluşturan her partinin ayrı ayrı aday çıkarmasıdır. Ama bunların hiçbirisi görüşülmedi. Samimi düşüncemi ifade etmek gerekirse bunlar görüşülmedi. Ama ben kamuoyunda tartışmanın yanlış yapıldığı kanısındayım. Onu bugün de ifade ettim. Önce biz nasıl bir cumhurbaşkanı istiyoruz? Yani cumhurbaşkanı nitelikleri ne olmalı? Biz nitelikleri önce tartışmalıyız. Ali gelsin cumhurbaşkanı olsun. İyi de Ali gerçekten gelip cumhurbaşkanı olduğunda devleti yönetebilecek mi? Yani Cumhurbaşkanlığı çünkü şöyle bir özelliği var. Cumhurbaşkanı devletin sigortasıdır. Hani evde sigorta attığı zaman bütün elektrikler söner. Gidersiniz sigortayı takarsınız, ondan sonra elektrikler yanmaya başlar. Çünkü neden Cumhurbaşkanı devletin sigortasıdır? Ciddi bir olay olduğunda, diyelim ki ciddi bir olay olmuştur ve o olayın çözümü için var olan iktidar tek başına yetersizdir. Bütün siyaset kurumunun, yani bütün siyasi partilerin bir araya gelmesi, oturması, konuşması, tartışması ve ortak hareket etmeleri gerekiyor. Bunu yapacak kişi Cumhurbaşkanı'dır. O nedenle o devletin sigortasıdır. Cumhurbaşkanı hemen bütün tarafları davet eder, bütün siyasi partileri davet eder.
İktidar partisi de dahil olmak üzere. Beyler, böyle bir sorunumuz oldu ve biz bu sorunu aşmak için ne yapmalıyız? Herkes düşüncesini söyler, belli bir görüş birliği olur ve sonra herkes o çerçevede hareket eder. Dolayısıyla bu işi yapacak Cumhurbaşkanı çok az konuşur. Böyle her gün konuşmaz. Önemli günlerde konuşur ve önemli günlerde konuştuğu zaman da toplumun her kesimi Cumhurbaşkanı'nı dinler. Bakalım ne söyleyecek diye. Şimdi biz böyle her şeyi, her konuda konuşan kişiyi siyasi partinin genel başkanı konuşabilir, bir siyasetçi milletvekili konuşabilir, belediye başkanı konuşabilir ama Cumhurbaşkanı konuşmaz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın böyle bir özelliği olması lazım. İki, Cumhurbaşkanı'nın devleti tanıması lazım. Devlet nedir? Devlet dediğiniz kurum sıradan bir kurum değil, bir şirket değildir. Devletin gelenekleri var, örfü var, adaleti var. Hazreti Ali devlet adaletle yönetilir der. Adaletin olmadığı yerde devlet kurumu olmaz zaten. Devleti eğer adaletle yönetirseniz bütün vatandaşlara eşit mesafede bir cumhurbaşkanı olması lazım. Cumhurbaşkanının A partisi, B partisi, C partisi veya partisiz veya A kimlikli, B kimlikli, Türk, Kürt, Laz, Çerkez böyle bir ayrım yapmaz. İnanç bağlamında böyle bir ayrım yapmaz. 83 milyonun temsilcisi olur. Adı üstünde Cumhur, yani halkın temsilcisi. Cumhurbaşkanı siyasi kimlikle ortaya çıkarsa halkın temsilcisi olmaz, kendi partisinin temsilcisi olur. Biz mesela siyasi partilerin genel başkanları tarafsız değillerdir. Onlar taraflıdır. Yani her partinin kendi taraftarı var, kendi kitlesi var. O kitleye hitap eder. Karşı kitleden oy almak ister. Ama Cumhurbaşkanı öyle değil. Artı Cumhurbaşkanı'nın kendisi ve ailesiyle topluma örnek olması lazım. Yaşayış itibariyle de örnek olması lazım. Eğer savurgan, israfçı, ailesinin devletin malını talan eden bir anlayışla ya da savurganca davrandığını görürse o zaman devlette çürüme başlar. Bu çok tehlikeli bir olaydır. Devlette çürümeyi önleyecek olan da Cumhurbaşkanı'dır. Ve biz bunu anlatan da çok güzel bir atasözümüz var. Balık baştan kokar diye. Tepedeki çok iyiyse, çok dürüstse üzüm üzüme bakarak karar dediğimiz gibi biri birilerini kontrol ederler. Yukarıdaki çok dürüstse, ahlaklıysa, harcanan her kuruşun hesabını millete veriyorsa o aşağıya doğru süzülür. Çünkü bilir ki ben yanlış yaparsam yukarıdaki bana hesap sorar. Yukarıdakine kimse hesap soramıyorsa alttakine de kimse hesap sormaz ve devlette çürüme dediğimiz, yozlaşma dediğimiz olay başlar.
Bu çerçevede aslında devleti yönetecek kişinin emperyal güçlerin tutsağı olmaması, esiri olmaması lazım. Mal varlığı dolayısıyla veya başka bir nedenle tehdit edilmemesi lazım. Tehdit edilir ve kontrol altına alınırsa o zaman Türkiye'nin çıkarlarını savunamaz noktaya gelebilir ve Türkiye'nin çıkarları emperyal güçlerin kontrolü altında olur. Bu da son derece tehlikeli bir olaydır. Bu çerçevede bakmak lazım. Yani Cumhurbaşkanı adayı bunları yerine getirebilirse başımızın üstünde yeri var. Böyle birisinin seçilmesi lazım. Yok eğer Cumhurbaşkanı ya ben şunu çok beğendim, işte yakışıklı bir adamdı, ne kadar güzel, iyi de konuşuyor, işte biz bunu getirelim Cumhurbaşkanı seçelim. Olmaz. Ben size bir Çin bilgesinin anısını anlatacağım. Kahramanların yerinin olmadığını 21. yüzyılda bilmeniz lazım. Kahramanlar çok derin, köklü sorunlar yaşayan toplumlarda çıkmıştır. Yoksa normalde herkes kendi görevini yaparsa ortada bir kahramana da ihtiyaç yoktur. Şöyle Çin bilgesi der ki, Çin'de salgın hastalık çıktığında en büyük kardeşimiz hasta geldiği gün tedavi etti onu. Hiçbir sorun da çıkmadı. Öldüğü gün ancak Çinliler fark ettiler doktorun öldüğünü. İkinci kardeşimiz uyanıktı. Hasta geldi, tedavi etmedi. Eyalete yayıldı. Ondan sonra tedavi etti. Öldüğü zaman bütün eyalet arkasından ağladı. Bir doktor öldü diye. Üçüncü kardeşimiz en uyanığı, en üçkağıtçısıydı. Hasta geldi, tedavi etmedi. Eyalete yayıldı, tedavi etmedi. Bütün Çin'e yayıldıktan sonra tedavi etti. Öldüğünde Çin onu ulusal kahraman ilan etti. Şunu düşünmemiz lazım. En büyük abinin yaptığı mı doğru? En küçüğün yaptığı mı doğru? Gelen sorunu anında çözüm üretip sorunun yaygınlaşmamasını sağlamak mı doğru? Yoksa sorunu çok büyütüp sonra çözmek mi doğru? O nedenle 21. yüzyıl yüksek yetenek inşasının mutlaka yapılması gereken bir yüzyıldır. Yüksek yetenek inşasını gerçekleştirirsek, yetenekli insanların önünü açarsak, onların bilgide, birikimde, sanatta, kültürde önlerini açar ve önemli markalar haline getirebilirsek, o zaman Türkiye büyüyecektir, gelişecektir.